Sanat severmişsiniz de. Vallahi ben de bayılırım ha.
Öyle mi? Ne güzel.
<laughs> Öyle böyle değil.
Ertuğrul abi, Mihri niye gelmedi?
Mihri biraz rahatsız.
Nesi var? Bugün iyiydi.
Soğuk algınlığı galiba.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Bu aralar herkes hasta. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
İyi misin?
Nasıl iyi olayım kızım? Kendi evimde yabancı oldum.
Senin kendi tercihin anne. Neden burada saklanıyorsun?
Ne saklanacağım canım? Ben niye saklanayım onlardan?
Tamam. Gel o zaman aşağı. Hiçbir şey olmamış gibi davran. Güçlü ol.
O aşağıdakilerin hiçbirinin yüzünü görmek istemiyorum. Hepsi Allah'ından bulsun.
İyi, ben aşağı iniyorum o zaman.
İn. İn ama tarafını belli et. Onlar da anlasınlar, evlerine dönsünler. Arsız gerçi bunlar. Neyi anlayacaklar ama.
Kusura bakmayın. Annem gelemeyecek. Rahatsız yatıyor.
Tamam o zaman. Sofraya buyurun lütfen.
Hadi bakalım.
Doğa, annemi çağırsan mı?
Duydum Fatih rahatsızmış işte.
Yalan olduğunu biliyorsun, değil mi?
Fatih, biz burada yeniden evlenmemizi kutluyoruz. Beni sürekli evden kovan ve kızımı göstermemekle tehdit eden annen yanımızda olmayıversin.
Artık abartıyorsun.
Beni sevdiğini ve her şeye rağmen kabul edeceğini sen söylemedin mi? Ne oldu?
Bir tarafta sen, bir tarafta annem var Doğa. Biliyorsun değil mi?
İyi. O zaman annenin yanına git Fatih. Bana yapılanları görmezden geliyorsan güle güle.
Anneciğim.
İyi misin? Merak ettim seni.
Şimdi mi aklına geldi?
Anne bak ben Doğa'yla konuştum. Herkesin kendince haklı yanları var.
Kendince haklı mı? Ne demek oğlum kendince haklı?
O da az çekmedi şimdi.
Fatih çık.
Anne lütfen.
Çık ne olur. Ay seni doğuracağıma taş doğursaydım ben. Oğlumu da bana karşı yaptılar. Aşkmış. Ne aşkı? Aile önemli, aile. Gelenekler önemli, kurallar önemli. Nasıl başlarsa öyle gider. Bunlara bunu anlatmak lazım. Allah'ım.